Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün şöyle çok güzel bir model göstermek istiyorum. Bunu arkadaşlar boyutlu örgü, verev dokuma deniyor. Hem verev gidiyor hem de böyle kabarcıklı bir model. O yüzden boyutlu örgü de deniyor. Ben çok beğendim, çok hoşuma gitti. Birçok şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar bunu. Şöyle bir ipten üç numara şişle yaptım. Şimdi açık renkle size bunu göstermek istiyorum. Dediğim gibi birçok şeyde yelek, kazak, atkı, her şeyde kullanabileceğiniz, aklına gelebilecek her şeyde kullanılabilecek kolay güzel bir model, böyle pıtırcıklı verev dokuma, boyutlu örgü deniyor arkadaşlar. Şimdi küçük bir parça göstermek için ilmek attım. Bunun için tek sayılarla ilmek atıyoruz arkadaşlar. Böyle önemli. Şimdi ilmeklerimi bir sıra ters öreceğim. Sıra boyunca bir sıra ters örgü yapacağım. Daha sonra diğer sırada örneğimizi koyacağız. Bu arada kanalıma abone değilseniz olursanız çok sevinirim. Minenin Orguevi. Instagram adresimde de yaptığım örgüleri paylaşıyorum. Daha çok bebek battaniyeleri üzerine sayfamı açtım arkadaşlar. Ama yelek, patik, bebek üzerine ürünler görebilirsiniz sayfamda. YouTube'da da yaptığım modelleri, battaniyeler olsun, yelek olsun, patik olsun, hepsini Instagram'da paylaştığım modellerin hepsinin yapılışını YouTube'da da bulabilirsiniz. Şimdi bu sıramı ters olarak ördüm. Ön taraftan modelimizi kurmaya başlayacağız şimdi arkadaşlar. Birinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şöyle. Şimdi ikinci ilmeğimi arkadaşlar bu iki ile üçün arasından şuradan şişimi sokuyorum. Yani ilmeğin arasından değil, şu iki ilmeğin arasındaki boşluktan şişimi sokuyorum. Bir tane buradan ilmek çıkardım. Şimdi buradaki ilmeğin arasından bir tane daha çıkarıyorum. Bir ilmek yerine iki ilmek oldu. Şimdi tekrar düz örgü örüyorum bir tane.
Şimdi yine aynısını bu iki ilmeğin arasındaki boşluktan şişimi geçirip oradan bir tane ilmek uzattım. Şimdi de bu ilmeğin içinden bir tane daha çıkartıyorum. Bunu düz örüyorum. Yani bir düz ilmek, bir tane de bu ikisinin arasından çıkartıyorum. Bir de ilmeğin arasından çıkarıyorum. Bu sıramızda böyle arkadaşlar. Bir düz ilmek, bir tane aradan ilmek, bir tane de içinden ilmek. Bir düz ilmek, bir aradan, bir tane de içinden. Şimdi düz, aradan, içinden, aradan, pardon düzde sıra. Şimdi aradan. Dikkat edip bunları kaçırmamak lazım. Eliniz alışınca ileride zaten daha kolay gelecek. Bir tane düz, son aradan çıkartıyorum, içinden çıkartıyorum ve son ilmeğimi de düz örüyorum. Ve bu sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi arkadayım arkadaşlar. İlk ilmeğimi ters olarak ördüm. İkinci ilmeğimi de bu ikinci sırada arkada iki tane ilmeği ters olarak örüyorum. Şimdi bu uzattığımız ilmek arkadaşlar. Bu uzattığımızla yanındakini bir alacağım. iki olmuştu, tekrar bire inmiş oluyor sayı. Şimdi bir tane ters örüyorum. Yine uzattığımıza geldik. Uzattığımla yanındakini bir alıyorum. Yani burada bir düz örüyor, şey bir tanesini ters örüyoruz. Yani bir bir tane, bir iki tane. Bir tek bir çift diyelim. Şimdi çift, şimdi tek. Uzattığımla yanındakini çift olarak almış oluyorum. Ondan sonraki ilmeği tek olarak alıyorum. Bir çift, bir tek. Bir çift, bir tek. Bu şekilde de sıranın sonuna kadar ilerliyorum. Sondakini de çift olarak alıp bu sıramızın da sonuna gelmiş oluyorum.
Şöyle baktığınızda bakın ilmekler verev verev oluşmaya başladı. Şimdi bu sırada daha kolay olacak. Yerler daha belli olacak. Şimdi yine ilk ilmeğimi düz örüyorum. İkinciyi de düz örüyorum. Üçüncü sıramızda iki tane baştaki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi görüyorsunuz şuradaki ve verev olan ilmek. Ona geldiğimizde onun arasından şişimi sokup tekrar bir ilmek çıkartıyorum. İçinden yine çıkartıyorum. Ondan sonrakini düz örüyorum. Yani bu sırada bu alttaki verev yaptığımızın arasından hep girecek şişimiz. Bir tane aradan, bir tane içinden, bir tane tek düz. Gelmişim verevin oraya, yine aradan, içinden tek düz. Yani hani nerede arada mıydım, düzde miydim kaldığınızda anlayabilirsiniz. Bakın verevin oradayım. Yani aradan şişimi geçiriyorum. Bir ilmek uzatıyorum. Sonra içinden bir ilmek çıkarıyorum. Ondan sonra bir tane tek düz. Bu şekilde ilerlediğimizde model zaten ortaya çıkacak ve anlaşılacak. Çok kolay, kullanışlı, güzel bir model arkadaşlar. Tekrar aradan, içinden tek düzü yapıyoruz. Kalan bir ilmeğimizi de düz örüyoruz. Şimdi arka tarafa geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğümüzde üç tane ters var. Bu sırada o uzattığımız ilmeğe kadar hep bu üçünü ters örüyorum. dört sırada bir model yenileniyor. Tekrar ilk baştaki gibi oluyor. üç taneyi ördüm. Bakın uzattığıma geldim. Şimdi uzattığımla ikisini bir. Ondan sonra yine aynı tek ters örüyorum. Çift ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bir, ikisini bir. Tek, uzattığımla arkasını çift. Çünkü oradan ilmek çıkarmış oluyoruz.
Arkada da ikisini bir alıyoruz ki sayılar değişmesin. Modelimiz bu şekilde. Çift, tek, çift ve son tek ilmeğimizi de yaptım. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Açık renkte de çok güzel durdu. Şimdi tekrar başa döndük. Bir tane düz örüyorum ilk başta. Bakın verevin geldim. O yüzden ikisinin arasından. Verevi gördüğümde aradan çıkarıyorum. Tekrar içinden çıkarıyorum. Sonra bir tane düz örüyorum. Vereve geldik. Aradan hemen bir tane ilmeğimi alıyorum. İçinden geçiriyorum. Sonra tek düz. Çok hoşuma gitti. Çok zevkli, çok kolay ve kullanışlı bir model. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tekrar araya geldim. İçinden çıkarıyorum. Tek düz. Araya geldim. İçinden çıkarıyorum. Tek düz. Mantığını anladığınız zaman arkadaşlar çok kolay geliyor. Modeli kurarken bir işte bakacaksınız sayılara. Ondan sonra gerisi kolay. Sonunda da tek düzü örüyorum. Bakın ortaya çıktı. Ben şimdi birkaç sıra örüp geleyim. Evet, birazcık ördüm, geldim. Gördüğünüz gibi modelimiz, yaklaştırayım. Çok hoş, pıtır pıtır verev bir model. İki renkte de çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İstediğiniz şeyleri örebilirsiniz bu modelle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız memnun olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.